Herkese merhaba. Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim kışlık menemen. Ben bugün melemenimi kavanozda hazırlayacağım. Melemen için 15 kilo domates kullanacağım. Domateslerim yumurta domates diye geçiyor. Ve 3 kilo da biber. Ben 1 kilosunu sivri biber ve 2 kilosunu da çarlison biber olarak kullanıyorum. Siz istediğiniz biberi acı veya tatlı kullanabilirsiniz. Ben daha önceden bütün malzemeleri bol suda yıkadım. Biberimi dörde böldüm ve bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Biberlerimi doğradım. Şimdi sıra domateslerde. Domateslerin ilk olarak kabuklarını soyuyoruz. Genelde domateslerin altına çarpı işareti koyarak sıcak suda bekletiyorlar. Ama ben bekletmiyorum. Direkt soyuyorum. O zaman ekşi bir tat oluyor. Domateslerimin kabuklarını soydum. Şimdi küp küp doğrayacağım. Bu içerisindeki beyaz kısımları almayı ihmal etmeyin, köklerini. Küp küp doğrayalım. Bazıları robottan geçiriyorlar ama robottan geçirmeyin. Bu şekilde daha iyi oluyor. Zaten pişince hemen eriyorlar. Tam kıvamında bir melemen oluyor. Ve 2 sene boyunca bozulmuyor. Patlama olmuyor, şişeler taşmıyor. Benim her sene yaptığım tariflerden mutlaka size tavsiye ederim. Bu şekilde almayı ihmal etmeyin köklerini. Görüyorsunuz domateslerim çok kırmızı. Size bulabilirseniz bu domateslerden yapın. Daha etli oluyor, sulu olmuyor bu domatesler. Diğerlerini de aynı şekilde doğramaya devam ediyoruz. Benim büyük tencerem olmadığı için ben iki tencere kullanacağım. İlk olarak size göstermek için bir tencerede tarifin yarısını göstereceğim. Yani 7,5 kilo domates, 1,5 kilo biber ve diğer malzemeler. Onun için yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Biberleri ilave ediyorum. Kızartma kokusu gelene kadar karıştıracağız. Aynı diğer menemeni yapar gibi. Biberlerimiz yumuşayacak ve hafif kızartma kokusu gelecek. Mutlaka yağınızı iyice ısıtın. Bu şekilde kızarmaya bırakıyoruz. Fazla kızarmayacak zaten. Domateslerimi ilave ediyorum.
Domatesi ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Şimdi domatesler ve biberler sulanacak. Tencerenin kapağını kapatıyoruz ve orta ateşte ara sıra karıştırarak ortalama 15-20 dakika pişiriyoruz. Daha sonra kapağını açarak pişirmeye devam edeceğiz. Ve tuzunu ilave edeceğiz. Melemenlerim kaynamaya başladı. Ara sıra bu şekilde karıştırıyoruz. Artık kapaklarını kapatmayacağız. Suyunu çekene kadar, suyu kıvamlı hal alana kadar ara sıra karıştırarak melemenlerimizi pişiriyoruz. Melemenler tam suyunu çekmeden tuzunu ilave ediyorum. Ben bir tencereye bir yemek kaşığı dolusu kalın tuz ilave ediyorum. Fazla tuz koymanıza gerek yok. İhtiyaç olursa konserve açtıktan sonra tuzunu ilave edebilirsiniz. Karıştıralım. Gördüğünüz gibi kıvamına gelmeye başladılar ve suyu azalmaya da başladı. Ama kaynamayı ara sıra karıştırmayı da ihmal etmiyoruz. Melemenim yeteri kadar kaynadı. Görüyorsunuz suyu da koyulaştı artık. Şimdi temiz ve kuru kavanozlara boşaltıyoruz. Ben bu şekilde kaynar kaynar dolduruyoruz. Kavanozumuzun az kısmını silelim ki leke kalmasın. Ben kapakları daha sıkı tutması için kaynatıyorum. Kaynatmış olduğumuz kapağın da her tarafını silerek melemenimizin kapağını kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Sıkı sıkı kapatalım. Diğer kavanozları da aynı şekilde yaparak melemenimizi tamamlıyoruz. Bu şekilde ters çevirerek tezgahımızda bir yerde bekletiyoruz. Bütün menemenlerimi hazırladım. Toplamda 8 adet 1 litrelik kavanoz çıkıyor. Gördüğünüz gibi tam doldurdum. Renkleri de muhteşem. Bunları tekrar üzerine temiz bir örtü örtüyoruz. Ve bir gün boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Daha sonra serin ve güneş almayan bir yerde 1-2 sene boyunca bekletebilirsiniz. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.